Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 10 Nisan 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Bugün uzun zamandır kafamda konuşamadık bir türlü Çaykur'dan bahsetmek istiyorum. Çaykur geçtiğimiz yıl 500 küsür milyon lira zarar etmiş. Şimdi Çaykur, dünyada en çok çay içilen ülkelerden bir tanesi Türkiye, biliyorsunuz. Kendi çayımızı kendimiz üretiyoruz. Çaykur'un Karadeniz'deki fabrikalarını, imalatını, üretimini biliyoruz. Türkiye'nin en büyük çay üreticisi ve Türkiye'de bütün hanelerde çay demleniyor. Bütün kıraathanelerde, restoranlarda, orada, burada, her yerde çay içiliyor. Ama nedense Çaykur 500 küsür milyon lira zarar ediyor. Şimdi buna bir örnek vermişler. Türkiye'de Lipton'un da çay fabrikası var. Bilmem kaç milyar lira kar etmiş. Çaykur neden zarar etti? Şimdi Çaykur biliyorsunuz varlık fonuna devredilmiş. Varlık fonunu işletenler büyük ihtimalle bu Çaykur firmasını işletemiyorlar ve zararına sebep oluyorlar. Bence bunun araştırılması lazım diyeceğim ama yani varlık fonuna devredilen hiçbir şey araştırılamıyor biliyorsunuz. Bu da çay üreticisine ve Türk halkına büyük zarar yazıyor. Şimdi aslında normal şartlarda bunun araştırılması lazım. Neden? Yani dünyanın en büyük çay üreticilerinden biri Çaykur. Neden zarar ediyor? Bu kadar çok çay satılan, çay içilen bir ülkede Çaykur'un zarar etmesi araştırılması gereken bir mevzu. Tabii ki hükümetin bunu araştıracağını zannetmiyoruz. Bunun zarar etmesine sebebiyet veren faktörlerden bir tanesi de hükümetin bu Çaykur'u varlık fonuna devredip olayları görmezden gelmesi olabilir. Bu konuda %100 bir araştırma yapıp sizlere fikrimi beyan etmek isterdim ama öyle bir araştırma yapmaya da niyetim yok. Sonuç olarak herkesin cebinden giden bir paradan bahsediyoruz. Çaykur 500 küsür milyon lira zarar etmiş. 3 tane fabrikası olan Lipton milyarlarca lira kar ederken. İnsanların durup düşünmeleri gerekiyor. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.